Ne kadar ciddiye aldığını gösteren, evet, olumlu bir gelişme.
Masada tuttuğuna dair çok ciddi bir işaret. Kesinlikle. Hocam şimdi sizin notlarınız ve e, benim de işaretlemelerimle dikkatimi çeken, yani masaya gelecek konulara baktığımız zaman zaten en başta İran'ın nükleer programı, e, balistik füze programı, yine baktığımız zaman Tahran'ın bölgedeki müttefikleri ve son olarak İran'daki gösteriler olacağını öngörmekteyim. E, burada İran'a hangi talepler sunulur? Bir de İran kanadından bakalım. İran'ın talepleri neler olur?
Şimdi e, az önce de söyledim, burada e, nükleer e, meselesinin A B D amiyane tabirle cepte olduğunu düşünüyor. Yani İran'ın burada çok fazla direnme şansı yok. Şimdi şöyle bir şey var. İran aslında e, nükleer e, konusunda e, Batı ile müzakereler yapmaya istekli ve bu talebi kabul etmeye hazır olduğunu defalarca ifade etti. E, iki bin on beş Antlaşması aslında makul bir antlaşmaydı. P beş plus bir antlaşması. Yani bu anlaşmaya göre İran zenginleştirilmiş uranyum oranını iki bin on beşte yapılan anlaşmaya göre yüzde üçü çekmişti ve Uluslararası Atom Enerji Ajansı'nın bütün tesislerini denetimini açmıştı ve gerçekten de Uluslararası Atom Enerji Ajansı İran tesislerini üç sene boyunca denetledi ve İran yaptığı antlaşmaya sadık kaldığını gördü, gözlemledi ve raporladı. Ve bunun karşılığında da iki bin on beş sonrası İran'a karşı ambargolar hafiflemeye başladı. İlişkiler normalleşti ama iki bin on sekizde Trump yönetimi bir kararname ile bu antlaşmadan çekildiğini duyurdu ve daha sonra İran tekrar zenginleştirilmiş uranyum oranını yüzde altmışın üzerine çıkarttı. Yani söylentiler şöyle diyor ki İran bugün istese bir nükleer bir e, atom bombası elde edebilecek kadar zenginleştirilmiş uranyum oranına sahip. E, bu şekilde bir e, istik-, açık kaynaklardan istihbarat raporlarını okuyabiliyoruz. İran burada nükleer meselesinde taviz verebilir ki bunu kabul ediyorlar. E, yani yüzde yirminin altına düşürmek ve üçüncü bir ülkede muhafaza edilmesi ve sadece İran'ın reaktörlerinin çalışması ve araştırmaların yapılması için o da e, Uluslararası Atom Enerji Ajansı'nın belirlediği miktar ölçüde İran'a üçüncü ülkeden transfer edilmesi. Burada İran herhangi bir direniş göstermiyor. E, bunu makul bir e, antlaşma olarak görüyor ama buradaki mesele Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in tutumu. Yani İran'ı siyasi tarihin en zayıf döneminde yakalamışken İran'ın dişlerini koparmak istiyorlar burada. Yani buradan dişlerini koparmaktan kasıt e, İran'ın sahip olduğu uzun menzilli, hatta üzerinde çalıştığı kıtalar arası balistik füze teknolojisinde bir sınırlanmaya e, zorlamak istiyorlar. İkincisi de İran'ın vekil güçlerine verilen desteğin durdurulmasını. E, bu da belki müzakere edilebilir vekil güçleri meselesi ama balistik füze teknolojisi İran'ın savunmasında tek elinde olan e, avantaj. Çünkü İran'ın hava savunma sistemi yok, savaş uçakları yok. İsrail'i vurabilecek, A B D üslerini vurabilecek gerektiğinde E, sadece balistik füze şeyleri var, e, sistemi söz konusu. Uzun menzilli balistik füzeleri var, orta menzilli var ve kıtalar arası üzerinde de çalışıyor. Şimdi İran bu iki meseleyi bir dayatma olarak, bir kapitülasyon olarak nitelendiriyor. Ama e, İran biraz da meseleyi belki de hala e, ciddiyetle değerlendirmekte zorlandığını düşünüyorum. Çünkü iki bin yirmi üç sonrası bölgedeki yedi Ekim sonrası gelişmeler İran'ın aleyhine işlendi. İran'ın vekil güçleri çok ciddi anlamda darbe aldı ve Haziran'da İran on iki gün boyunca A B D ve İsrail tarafından vuruldu.
Evet.
Ayrıca şöyle de bir şey var. Mossad'ın İran'ın içerisinde nedenli e, güçlü bir şekilde operasyon yapabilme yeteneği ortaya çıktı. Yani İran'ın sonuç olarak elinde çok fazla seçenek ve talep söz konusu yok. E, söz konusu değil ve bu anlamda e, A B D'nin e, taleplerini ya e, bir şekilde kabul edecek, makul bir e, yolda e, buluşmaya çalışacaklar ya da maalesef askeri seçenek opsiyonu tekrar e, kuvvetli bir şekilde e, masaya gelmiş olacak. Ve bu Haziran'daki saldırıdan çok daha e, sert bir saldırı olma ihtimali olabilir eğer bu Umman'daki görüşmelerden bir şey çıkmazsa.
Evet, şimdi müzakereler öncesinde Umman'daki İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi'den bir açıklama geldi. Onu da paylaşalım. Diplomasiye iyi niyetle ancak haklarımızdan taviz vermeyerek gireceğiz dedi. Burası önemli. E, bir de şöyle bir detay var. Sizler de görmüşsünüzdür hocam. A B D Hazine Bakanı'nın yaptığı açıklama, özellikle fareler gemiyi terk ediyorlar açıklaması. Hemen seyircilerimiz için de şöyle kısaca paylaşayım. Ee, İran'da bir dolar kıtlığı yarattık ve bu süreç çok hızlı bir şekilde sonuçlandı. Zirve noktası Aralık ayında geldi. İran'ın en büyük bankalarından biri yaşanan banka hücumu sonrası battı diyor. İranlı liderlerin deliler gibi ülke dışına para aktardıklarını gördük. Ve yani fareler gemiyi terk ediyorlar. Bu sonun yaklaştığını bildiklerine dair iyi bir işaret. Bu zirve öncesinde, Umman'daki zirve öncesinde gelen bir açıklama Hazine Bakanı'ndan nasıl değerlendirirsiniz?
E, bu görüşme öncesi biliyorsunuz e, görüşmenin gerçekleştiği ortama baktığımız zaman bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin çok büyük bir e, deniz e, donanma e, filosu e, Orta Doğu'da, yani e, Umman Denizi kıyılarında ve İran'a çok yakın e, U S e, Abraham Lincoln U S S e, gemisi, U S S Abraham Lincoln gemisi dahil olmak üzere destroyerlar, savaş uçakları, takviyeler vesaire orada.
Evet.
E, bu zaten başlı başına bir e, İran'ı e, müzakerelerde üzerinde baskı oluşturmak için çok ciddi bir e, tehdit unsuru.
Tabii.
İkincisi de aynı anda ekonomik olarak da İran'ı bir baskı altında tutmaya çalışıyor. Yani Ticaret Bakanı'nın bu açıklaması da, yani ekonomi zaten İran'da ekonomi berbat durumda. İran yaptırımları ekonomisini, yaptırımlar İran ekonomisini çökertiyor. Yani mahvediyor ve bu sürdürülebilir bir şeydir. En son ki üç binden fazla insanın ölümüyle sonuçlanan gösterilerin ana nedeni de zaten buydu.
Ve bu ekonomik yaptırımlarda çok daha sertleştireceğine dair A B D bunu da bir tehdit unsuru olarak görüyor. Yani hem askeri tehdit hem ekonomiyi daha da çökertme tehdidi altında İran'la Umman'da bir müzakere masası kurulmuş durumda. Yani şu mesajı veriliyor: ya bizim istediğimiz bu dikte antlaşmasını kabul edeceksiniz ya da askeri olarak ve ekonomik olarak çökertme sürecini e, başlatacağız. Tabii İran burada kuyruğunu dik tutmaya çalışıyor. E, biraz daha hem dış işlerinin hem dini lider güçlüyüz mesajı vermeye çalışıyor ama onlar da tedirgin. E, bu sürecin müzakereyle sonuçlanmasını istiyorlar ve biliyorlar ki tekrar bir askeri müdahale e, rejim ve ülke içerisinde bir çözülme ve kaosu beraberinde getirebilir. Çünkü öfkeli bir halk da söz konusu. Evet, on iki Haziran'da İran halkı rejimini, yönetimini, hükümetini destekledi. E, o A B D ve İsrail'in istediği tepkiyi vermedi ama e, muhtemel bir e, askeri saldırıda, çünkü e, protestolara çok insan hayatını kaybetti. İnsanlar üzgün, öfkeli ve umutsuz. İnsanların vereceği tepkiyi de kestirmek çok zor. Özellikle ekonomiyi daha da kötüleştirme tehdidi İran için meseleyi e, daha çetrefilli hale getirebilir. E, ve bu anlamda aslında İran bu tehditleri görüyor. A B D'nin blöf yapmadığının farkında ama olabildiğince burada kuyruğunu dik tutarak kendileri açısından onurlu bir e, antlaşma yapmaya çalışıyorlar.